Eşitsizliğiyle bu meclis başta olmak üzere yaşamın her alanında mücadelemizi sürdürüyoruz.
Halkların Demokratik Partisi Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç, sosyal medyadan kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce servis edilen ve Hatay'da bir takım tedirginliklere sebep olması amaçlanan paylaşımların gerçeği yansıtmadığını açıkladı.
Bakın bugün mor çizgiden asla geri adım atmayacağız, mor çizgimizden sözümüz kayyum atanan belediyelerimize kayyum atarkenki gerekçe
Yazılı bir açıklama yapan Oruç, birliktelik mesajları verdi. Haber doğru değildir, tedirginlik yaratmak amaçlanmıştır. Arap Alevi ve tüm halklarımız şunu iyi bilmelidirler ki, halklara karşı gerçekleşecek saldırıların biçimi ne olursa olsun hep beraber ortak akıl ve duyguyla hareket edeceğiz. 21. yüzyılın vebası olan koronavirüse karşı bütün halklar ve inançlar olarak dayanışma ruhuyla mücadele etmeliyiz. Koronaya karşı korunma konusunda bilimin sunduğu reçeteyi uygulamalıyız. Sosyal mesafe, evde kalma, hijyen ve benzeri konularda hep beraber dikkatli olmalıyız. Kanaat önderlerinin türbe ziyaretleri, cem toplanmaları konusunda yaptığı açıklamalara, uyarılara itibar edilmelidir. Sosyal medyadaki bu provokatif yaklaşımlara itibar etmemeliyiz. Bu haberi yayan sosyal medya hesabı açığa çıkarılmalıdır.
Bakın bugün mor